Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal, Altılı Masa'nın yirmi sekiz Kasım'da kendi ev sahipliğinde yapacağı dokuzuncu toplantıya ilişkin bilgi verdi. Güçlendirilmiş parlamenter sistemle ilgili anayasa çalışmasını da kamuoyuyla paylaşacaklarını açıkladı.
Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal, Antalya'nın Manavgat ilçesinde esnafı ziyaret etti. Ardından partisinin Manavgat İlçe Başkanlığı'nda Altılı Masa'nın yirmi sekiz Kasım'daki toplantısına ilişkin bilgi verdi.
yirmi sekizinde sadece altılı masa toplantısı yok. yirmi sekiz Şubat'ta açıkladığımız güçlendirilmiş parlamenter sistem teklifimizin anayasa boyutuyla hangi maddelerinde düzenlemeler yapacağımız çalışmayı da beraberinde farklı bir programla inşallah kamuoyuyla paylaşacağız.
Demokrat Parti olarak özel bir gündemleri olmadığını, toplantı gündeminin parlamenter sistem olacağını belirtti. Parlamenter sistem için Türkiye'nin can alıcı, can yakıcı gündemi ifadesini kullandı. Uysal, Altılı Masa'nın genişleyici iddialarını değerlendirdi.
Yürüyen ortak çalışmalar var. Bugün bu tür birlikteliklerin bir aritmetik toplamı olmadığını, bir mana bütünlüğünü ortaya çıkarmak gerektiği kanaatiyle, gelenekleri, referansları itibariyle bugün bir araya gelmiş siyasi partilerin milletin büyük çoğunluğunu, büyük ekseriyetini kucaklayabilme yetisi ortadadır.
Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayını da seçim takviminin açıklanmasıyla kamuoyuyla paylaşacaklarını kaydetti.
Seçim takvimi açıklandığı zamanlamayla beraber bu aday meselesi de Türkiye'de bir büyük mutabakatla kamuoyuyla paylaşılır düşüncesi içerisindeyim. Bizim iddiamız sadece aday değil, adayla beraber bu yükü taşıyacak milletin milli güvenlikten teröre, ekonomiden eğitime pek çok politika sahasında riskini yönetecek, geleceğini şekillendirecek kadro derinliğine sahip bir kadro portresinde milletimizle buluşturmaktır.